Aslında her besinin alerjik olma potansiyeli vardır. Ancak bir takım besin öğeleri diğerlerinden daha sıklıkla alerjen olabilmektedir. Mesela ilk iki yaştaki bebeklerde en sık inek sütü, yumurta, soya, susam alerjik etki gösterirken iki on yaş aralığında inek sütü ve yumurtanın yanında yer fıstığı, fındık, ceviz, kivi, kabuklu deniz hayvanları da oldukça alerjen olabilmektedir. Yaş büyüdükçe ve erişkin dönemde ise inek sütü, yumurta alerjilerinin yerini fındık, fıstık, kereviz, balık ve kabuklu deniz hayvanları almaktadır. Ancak unutulmaması gereken en önemli husus şudur: her gıda maddesi özellikle alerjenik yapıda olan çocuklarda alerjik etki de gösterebilir. Bu nedenle alerjisi olduğu bilinen çocuklarda diyete yeni bir gıda sokulurken oluşabilecek reaksiyonlar açısından anne babalar oldukça dikkatli olmalılar. Kombine ürünler yerine besin maddelerini tek tek beslenmeye sokmaları gerekmektedir. Bu sayede olası reaksiyonlarda alerjenler belirlenip çocuğun bu gıdalardan uzak tutulması da sağlanabilir. Çocuğu alerjisi olduğu bilinen gıdalardan uzak tutma konusunda en önemli konuların başında ise etiket okuma gelmektedir. Özellikle ambalajlı ürünler tüketilmeden evvel mutlaka içerik kısmı dikkatlice okunmalı, alerjen içerdiği anlaşılırsa da tüketilmemesi gerekmektedir.
Bu konuyla ilgili diğer videolarımızı izlemek için ekranda görünen pencerelere tıklayabilirsiniz.